Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Motorumuzu yıkıyoruz, zincir temizliği yapıyoruz. Bunlarla ilgili video istiyordunuz. İyi izleyin, incelikleri görün arkadaşlar. İlk başta şöyle bir e, ne deniyordu Yusuf'cum bunun ismine?
Ne deniyordu? Ayaklık.
Ayaklık değil ya. Neyse unuttuk, boş ver. Kanka bunun fiyatı şu anlık yüz elli iki yüz lira arası bir şey. Bundan bir tane alıyorsunuz. Kendiniz evde de hani yapabilirsiniz tahtalardan ama bence gidin alın bunu. Çünkü çok e, zincir yağlarken işe yarıyor. Geri yağ. Onun yanında Motul zincir yağımız var. Motul'den şaşmayın arkadaşlar. Motorda Motul. Ondan sonra üçüncü olaraktan gaz yağımız. Gaz yağı ne işe yarıyor abi derseniz, kardeşim derseniz, zincir, zincirdeki bütün yağları, kirleri alıp atıyor kardeşim. Gaz yağı unutmuyoruz bak. Arkadaşlar zinciri yağlamadan önce gaz yağıyla siliyoruz. Niye? İlk önce temizlik yapmamız lazım. Yoksa zincirimize attığımız yağ da kirlenecek. Çok kötü durum oluşuyor böyle. Bunu kullanıyorsunuz. Dördüncü olaraksa diş fırçamız. Bu ne için? Hemen çat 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 yapıyorsun kardeşim zincire. Ee, akmayan yağları akıtıyorsun böyle sürte sürte. İnce işçilik kardeşim. Ondan sonra zincir için arkadaşlar bir tane bezimiz var. En sonunda fırçaladıktan sonra bununla zincirimizi siliyoruz. Ondan sonra motorumuzu yıkayıp yağlıyoruz. En sonunda kurutma bezimiz hazır. Hadi arkadaşlar, ne yapıyoruz? Şimdi motorumuzu yıkamaya geçiyoruz. Arkadaşlar ilk başta motorumuzu sehpaya alıyoruz. Sehpaymış ismi. <laughs> Hadi ya Allah. Aldık arkadaşlar. Şimdi motorumuz gayış gibi duruyor şu anlık. Şimdi zincirimize bakalım bir ne olmuş, durumlar ne? Kendi yaşayacak mı? Şöyle bakıyoruz. Zincirimizin yağısı e işte varmış gibi ama bak kararmış. Şimdi ise temizliğe geçelim. Evet arkadaşlar, gaz yağımız ve yanımızda diş fırçamızla başlıyoruz. İlk önce motoru sehpaya aldığımız için hemen kontağımızı açıp birinci vitese takıyoruz. Başlatalım. Birinci vitese aldık motorumuzu. Kameraman gel. Bak, tekerlek şu anlık dönüyor arkadaşlar zincirimiz. Bizim yapmamız gereken olay arkadaşlar, zincir dönerken kanka bunu şuraya dökmek. Bak. Dök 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 dök. Şimdi arkadaşlar zincirimizi döktük. Bunu hemen böyle temizlemeye başlıyoruz. Yavaştan. Hop. Bu şekilde temizlemeye devam edeceğiz. Bak, görüyorsunuz kirler dökülüyor. Şurayı göster. Tekerleğin altını göster.
Bu şekilde dönüp duracağız arkadaşlar birazcık. Şimdi ben bunu bitirip geliyorum. Haydi. Evet arkadaşlar, şu anlık gaz yağıyla her tarafımızı yağladık. <laughs> Ee, burayı da temizledik, gördüğünüz gibi gıskıcır oldu şu anlık zincirimiz. Jantı da sildik tabi gaz yağıyla, çünkü jantımız da şey oldu, yağlandı. Şimdi gelin ben. Ne yapıyoruz? Bezimizi alıyoruz arkadaşlar. Yağ bezimiz. Önemli olan nokta bu. Gelin benimle. Arkadaşlar bununla silmeye başlıyoruz böyle. Böyle tırtıklı tırtıklı. Bak nasıl fabrikasyon oluyor zinciriniz. Bak çıkan yağa bak. Arkadaşlar bu kadar ince ayrıntı uğraşanlar <laughs> yorumlarda belli etsin kendini. Şöyle bunu siliyoruz. Tamam, bak yağa bak. Şimdi bir de arkadaşlar zincir... Ona ona kaptırıyoruz. Dikkat edin bunları yaparken. Şöyle. Şurada da yağ varmış bak, görüyor musun? Şimdi gel. Bu tarafta sıra. Şimdi bu tarafı da siliyoruz. Bu bakım işleri zor arkadaşlar. Yani şey, emek istiyor. Tamam, burası da bitti. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Motorumuzu yıkamaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, suya bir lira verdik. Köpeğe iki lira veriyoruz. Bu arada arkadaşlar motorunuzu, arabanızı tazikli suyla yıkamayın. Boyasını arttırırsınız. Biz e, kuyu suyundan gelen hani taziksiz suyu kullanıyoruz. Önemli olan taziksiz su kullanın. Tazikli su motorunuza, rengine, hani boyasına zarar veriyor. Unutmayın, arabada da bu geçerli. Jet köpükmüş. Deneyelim bakalım. Bakayım, gel yavrum. Ah. Yağdırıyorum maşallah. Evet arkadaşlar, hemen verimli iki tane motor yıkıyoruz biz bununla. Şöyle tak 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 tak. Arkadaşlar zincir bölgesine iyi sıkın. Bak şöyle. İçerilere verin, şöyle bir coşsun içerileri.
Ömer benim motoru da yıka artık.
Aa, seninkini unutmuşum kardeşim.
Neresi yapıyor? Yere yapıyor ya. Önüne hiç sepmedi.
Dur ben öne gelmedim ha.
Köpük herkese yeter kardeşim. Evet, gördüğünüz gibi şu anlık arkadaşlar bunu sileceğiz. Sonra yağ bakımı. Hadi. Evet arkadaşlar, şu anlık motorlarımızı sabunladık, sürttük, yıkadık. Şu anlık e, bu şekilde tazikli suyla yıkıyoruz tekrardan. Sonra yağ bakımı var. Şöyle elimizde garibanımızı basıyoruz. Emek işi arkadaşlar. Birazcık motorunuza özen gösterin. Evet arkadaşlar, gariban bezimizle motorumuzu şimdi hemen silmemiz gerekiyor. Arkadaşlar sulu bırakmayın. Bu petrollerdeki kuyu suları sulu bıraktığınızda motoru leke yapıyor direkt. Siyah da zaten daha kötü oluyor. Hemen başlıyoruz şuralardan silmeye. Bundan sonra bir de zincir yağsını temizleyeceğiz. Ha şey yapacağız. Zincir yağımızı kullanacağız. Hadi bakalım, ben bir temizliğini yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi zincir yağlama olayına geçiyoruz. Sizden isteğim, motorunuzu hemen alıyorsunuz. Açıyorsunuz kanka. Hemen tırr, saatimiz dönüyor. Sonra başlıyoruz. Motorumuzu birinci vitese atıp yavaş salıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar hemen motul yağımız en iyisi bu arkadaşlar şu anlık. Arkadaşlar iç kısmından başlıyoruz sıkmaya. Yusuf'cum üstten tut. Bak üst ortadan sıkmaya başlıyoruz. Zaten önemli olan ortası arkadaşlar. Be- beyazlamaya başladı zincir, görüyorsunuz. Tamam. Şimdi arkadaşlar gel Yusuf. Şöyle kenarlara başlıyorsunuz sıkmaya. Şöyle. Tamam. Bir daha ortalıyoruz arkadaşlar. Ve zincirimiz arkadaşlar şu anlık yağladık. Bu şekilde zincirinizin ömrünü uzatırsınız arkadaşlar. Ben bir ayda sıfır zinciri yiyen de gördüm. İki senedir kullanan da gördüm. Arkadaşlar zincir değişimi her on binde bir olur motorlarda. Bunlara dikkat ederseniz zinciriniz uzun uzun ömürlü olur. Şu anlık biz motorumuz. Evet arkadaşlar, şu anlık yağ bitti kanka. Her on binde bir zincirimizi de zaten değiştiriyoruz. Bu zincirimiz yeni. Bizi bakalım ne zaman kadar idare edecek göreceğiz. Arkadaşlar şöyle motoru bir göster. Gayiş Edition kardeşim. Paket maket yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anlık motorumuz gezmeye hazır kanka. Biz kaçıyoruz. Piyasa yapacağız. Görüşürüz. Like'larınızı, yorumlarınızı esirgemeyin. Kendinize dikkat edin.